1954 ile 60 arasında cenaze imamlığı yaptım.
60 arasında. Belediye cenaze imamı. Ha.
Şimdi bu arada bir ara oldu ki 58 yıla tahmin ediyorum. Bazı vatandaşlar, bazı hocalar aleyhimizi tezvirata,
İftiraya.
tahrikata başladılar. Dediler ki sen cenaze imamlığı yapıyorsun, efendim, dinsizin, şunun, masonun namazını kıldırıyorsun. Nasıl cevap ver, Allah'a cevap vereceksin diye beni itirazlar yaptılar. Kardeşim, ben dedim, ben bunları sen nesin, senin namazını kıldıramam diyemem dedim dedimse de itiraz ettiler, ediyorlar tabii.
İslam'da yok zaten.
Herkes ne bilsin, iyisi, kötü cehalet var.
Cehalet var.
Derken ben Üstad Hazretleri'ni yazmayı münasip gördüm.
Ha.
Ve yazdım, mektup yazdım.
Hmm.
Orada gelen galiba bize cevabı getiren Yahya Nemutlu muydu o? Isparta'dan cevap geliyor ya. Mektup yazılmış. Benden başkalarının da cevapları var.
Hmm.
Benim de bir arada araya koymuşlar bir cevap var.
Hmm.
Ben vazifeden ayrılmak istiyorum, dayanamayacağım bu şeyi demiştim.
Hmm.
Vazifene devam et, hiç korkma dediler. Ve iyi cevap geliyor üstadımızdan.
Altında kimin imzası vardı mektupta?
Üstad Hazretleri'nden tabii.
Üstadın. Ha. Said Nursi
Yani bazı evet, soyut mektuplar vardı onun için.
yani bir sayfada diyelim 3-5 tane.
Birkaç kişilerin için var. Onun için bir de arasında yalnız beni söylediler, böyle okuyuverdiler.
Ha.
O bakımdan vazifeni devam et, hiç çekinme diyor yani.
Çekinme mesuliyeti yok.
Yok. Yani hiç orada korkma, korkma vazifeni devam et diyor.
Ha.
Çünkü sonra yani ben de fark ettim ki Risale-i Nur'da var ya, cenaze namazı niçin kılınır, kime kılınır, neden kılınır?
Tabii.
Bak o vazife okuyunca ben ya burasını anlayamamışım tabii.
Hatta en rafizisinin kılınır diyor üstadımız.
Evet. Tabii. Zaten diyor ya,
Çünkü sarih inkar yoksa.